Arkadaşlar. Biz Nisa anlatsın olayı.
Merhaba. Arkadaşlar, şimdi biz önceki videomuzda yine bir şeyler tanıtıyorduk ama <coughs> önceki videomuzda başlık eklemeyi kesinlikle unuttuk.
Part 1 o da. Bu da part 2.
Evet. Son yüklediğimiz video. Çağla, Çağla biraz acele ettiği için unuttuk. Arkadaşlar, şimdi size squishy'lerimizi tanıtıyoruz.
Duvara yapıştırmayalım ama duvara yapışıyorlar çünkü.
Evet, gösterelim yine de, bir şey olmaz.
Şöyle.
Sen at.
Böyle.
Bak bu da çok güzel, elindeki Oreo çok güzel yapışıyor. Çağla'nın elindeki pati.
Uy. Böyle. Şöyle alalım.
Çok güzel, çok rahatlatıcı alması.
<coughs> Evet.
Yapışınca çok güzel oluyor.
Poşetine geri koyalım.
Peki ben bunu elimde biraz oynayayım mı?
Tamam, ben bunu koydum.
Evet, kameramızı yerine koyalım.
Arkadaşlar, bir de şunlar var.
Evet, onları da çıkaralım, tanıtalım.
Şöyle.
Arkadaşlar, bu fasulye tam ortasına böyle bastırınca şöyle şuraya Bastırıyorsunuz.
Çıkıyor.
Gülen fasulye çıkıyor ama biraz zor.
Arkadaşlar, bu squishy'lerin adlarını söylüyorum. Zeki. Bu yeşil olan Zeki. Açık mavi olan Bulut. Kapalı mavi olan da Karamel. Karamel.
Evet, isimleri çok güzel. Arkadaşlar, bunlar bildiğiniz squishy. Öyle özelliği falan yok.
Evet, özelliği yok.
Evet aşko, en son kalemliğini tanıtıyorduk.
Evet.
Kalemliği unuttuk.
Kalemlik göstermiştik ama.
Kanka, özelliklerini de gösterelim. Arkadaşlar, şuraya basınca hesap Makinesi açılıyor.
Şöyle.
Şu üste basınca
Kalem tıraş.
Alta basınca altta bir tane bölme var. O açılıyor.
Sert o.
Boş işte. Arkadaşlar, bir de şuna şu yandaki düğmeye basınca da şuna şöyle açılıyor.
Silah gibi Çıkıyor.
Evet, bu kadar arkadaşlar. <coughs> Yine 2 dakikada anlatmayı başardık.
Yani.
Arkadaşlar, Gloss'u tekrardan gösteriyoruz. Part 1'de göstermiştik bunu. Part 1'den bulabilirsiniz bunu.
Arkadaşlar
Bu part 2'dir.
Tutsana Nisa şöyle. Şu kalemliği. Evet. Bu kalemliğime koyuyorum.
Çok güzel.
Evet. Bozuldu ama.
Bir yandan da Kufi dinliyorum.
Evet. Kufi. Kurtar. Bir dakika şey.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir dakika lütfen.
Hızlı olman lazım kanka. 46 geçiyor. Hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar, bu size gösterdiklerimizin hepsini şeyden aldık. Temu'dan aldık. Bu da suluğumuz.
Evet.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça.